Efendim biz yeni sayımızda gıdada iyi olduğumuza ilişkin bir dosya çalışması yaptık. Arkadaşlarımız araştırdılar. Gerçekten Türkiye gıdada iyi durumda, daha iyi olabilir. Daha iyi olması için atılması gereken adımlar da sıralandı. Böyle bir çalışma yürüttük, çalışma yaptık. Bu çalışmayla ilgili hem görüşlerinizi alalım. Yani gıdada hangi durumdayız? Bir de siz neredesiniz? Siz hangi konudasınız? Neyi hedefliyorsunuz? Önemli gıda kuruluşlarından birisiniz siz.
Evet.
Bu noktada siz hangi e, noktadasınız? Bize bilgi verirseniz çok seviniriz.
Evet. Ben Serdar Özcanlı, öncelikle şirketin de yönetim kurulu üyesiyim. Ee, Şirketimiz yaklaşık seksen yıllık bir şirket. Evet, biz de e, gıdada iyiyiz. Ve her geçen gün de daha iyi olmak için elimizden gelen çaba ve özveriyi gösteriyoruz. Çaba ve özveri gösterirken ne yapıyoruz? Gıda güvenliğine çok dikkat ediyoruz. Çünkü artık günümüzde gıda güvenliği e, çok e, önemli bir e, hal aldı. Bunun için ne yapıyoruz? Laboratuvarlarımızı geliştiriyoruz. Ham madde kontrol süreçlerimizi, ambalaj kontrol süreçlerimizi, laboratuvarlardaki analiz süreçlerimizi geliştiriyoruz. Her gün ürettiğimiz ürünün daha iyisini nasıl üretiriz diye plan yapıyoruz. Ve bu ürettiğimiz ürünleri sadece Türkiye'de değil, dünyada nerelere pazarlayabiliriz? Türkiye'ye e, ihracat satış anlamında nasıl katkı sağlayabiliriz diye bunların planlarını yapıyoruz. E, bizim tarafımızda durumlar böyle.
Evet, siz yani şurada e, iyiliği iki türlü yorumladım ben. Bir e, sektör olarak iyiyiz, yeni pazarlara açılıyoruz, o anlamda iyiyiz. Bir de halk sağlığına dikkat ederek iyiyiz anlamında e, aldım.
Evet, evet.
E, bu arada yeni ürünler var mı?
Evet, yeni ürünlerimiz var. Ee, Afyon Çay bölgesinde meyve işleme tesisimizi bitirdik. Orada e, donmuş meyve ve sebze üretiyoruz. Onların satışına başladık. Bununla birlikte Segelle markasıyla yeni bir sürülebilir e, seri ürettik. Bunun içinde fındık kreması var ve bununla birlikte yine Segelle Crunch serisi var. Fındık parçacıklı, meyve parçacıklı bir seri Crunchy. Çok özel. Türkiye'de de ilk e, meyve parçacıklı fındık kremasını üreten firmayız. Bununla da gurur duyuyoruz.
Bu arada sürdürülebilir ürünlerde e, müthiş bir e, yabancıların pazarda hakimiyeti söz konusu. Bu yerli ve milli e, bir marka olarak e, hangi noktada konumlandı, konumlanacak? Biz e, sürdürülebilir ürünler konusunda yerli ve milliyi tüketebileceğiz.
Evet, e, biliyorsunuz dünya markaları var sürülebilir ürün grubunda, fındık kremasında bilhassa. Fındığı Türkiye'den alıyorlar ama e, dünyaya fındık kreması e, üretip satıyorlar Türkiye'nin fındığıyla. O noktada e, biz de çok ciddi bir fındık kreması üreticisiyiz. Bölgeye çok ciddi bir katkımız var. Tabii ki vatandaşlarımızın da yerli ve milli fındık kremalarını tüketmesi bizim bu ürünleri dünyaya satmamıza e, sebep olacak ve çok ciddi bir milli fayda elde edeceğiz bununla birlikte.